Meşhur Arnavut ciğerimiz gelir. Çok güzel yaparlar burada.
Ah. Ama hamuru elleriyle açtı ve eldiven kullanmadı. Ve bunu sürekli yaptı ve hiç hijyenik değil.
Olur mu canım öyle şey? Her şeyi gözümüzün önünde yaptı. Gördük her şeyi. Her şey tertemiz. Hem ayrıca o kadar sıcak bir fırında sence mikrop yaşar mı? Hepsi ölüyor.
Ah, sen onları tanımıyorsun. Yani mümkün değil. Ben ayrıca yapamam gerçekten. Yapamam.
Yemeyeceksin yani.
İstersen sen ye, ben seni izlesem olur mu?
Emin misin?
Ha?
Peki. Bir şey de yemedin ısrar. Teşekkür ederim. Hatice teyze sağ ol. Böyle bir şey yaşayacağım hayatta aklıma gelmezdi. Yani resmen yapmadığım bir şey için beni hapse atmaya çalışıyorlar.
Aa, şu hapis fikrinden bir kendini kurtarır mısın lütfen? Yani seni hapse falan atmayacaklar. Önemli olan gerçekleri bulmamız gerekiyor. Şimdi, evet, bu olay yerinde bulunan bilezik. Katil bunu yere düşürmüş. Ama üzerindeki bütün semboller seninle alakalı. İsminin baş harfleri, doğum tarihin.
Evet biliyorum polisler bana da bunu gösterdiler ama bu benim bileziğim değil yani. Ben bu bileziği hayatımda ilk defa görüyorum gerçekten.
Hayatında ilk defa gördüğünü biliyorum. Ama bizim çok daha sağlam deliller bulmamız gerekiyor. Elimizi güçlendirmemiz açısından. Şimdi olayın olduğu gün yani pazartesi neredeydin?
Pazartesi benim doğum günümdü. Eve gittim. Sonra yattım, uyudum.
Bu kadar mı?
Evet, evet.
Yani şimdi biz bunu delil olarak sunarsak gerçekten bizi çok gülerler. Hatta böyle kahkahalarla gülerler. Şimdi ben düşünüyorum da şimdiye kadar böyle hiç inandırıcı olmayan deliller oldu mu? Düşünüyorum, düşünüyorum. Hiç olmadı.
Ama gerçek bu, gerçekten bunu yaptım. Başka bir şey yapmadım ki.
Ama bir dakika, bir dakika. Şimdi gerçekten bu suçu işlemiş olsaydın bu söylediklerinin inandırıcı olmadığını bilirdin ve daha kendini güçlendirmek için sağlam şeyler söyleyebilirdin. Bu bizim elimizi güçlendiriyor, merak etme. Şimdi şunu soracağım.
Olay günü biriyle konuştun mu? Bir iş arkadaşınla ya da sevgilinle.
Hayır, zaten hani hayatımda öyle biri yok. Yani hani Belgin gibi özel biri yani. Senin kadar şanslı değilim.
Evet. Evet. Ben gerçekten çok şanslı birisiyim.
Bunun kıymetini bilmen çok güzel bir şey. Ah. Bu şarkıyı çok severim.
Ne diyor?
Affedersin yani. Diyor ki ilk çıktığımda annemi hatırladım. Ah zavallım benim. Oğlum seni nasıl bıraktım? Özür dilerim.
İyi misin?
Bu şarkıyı en son 18 yaşındayken dinlemiştim. Babam söylemişti bizim için. 2 hafta sonra öldü. Yani öldürüldü. İki erkek kardeşim ve nişanlımla birlikte. Özür dilerim.
Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Herkesi öldürdüler. Köyün yarısından fazlasını öldürdüler.
Peki kim yaptı bunu?
Bir yaratık yaptı bunu. Yaratıktı bunu yapan.
Nevla, kızım iyi misin?
Yok bir şey Hatice teyze. Eskilere döndük. Polis Bey'e babamdan, kardeşlerimden bahsediyordum.
Sen polis misin çocuğum?
Aa evet. Ay yo, hayır. Ne polisi? Eskiden polistim ama sonra teşkilattan ayrıldım. Ama da...
Hatice teyze, Galip Bey çok ünlü bir polis memuru.
Oğlum bak bunu. Bu adamı bul. Bu adam benim iki oğlumu, iki gelinimi öldürdü. Bu adamı bulmadan bana ölüm yasak oğlum. Ne olursun bul onu, yakala bu adamı. <laughs>
Bu benim babamın da katili Kosova kasabı derler. Roston Emerich.
Yani öldürülen taksi şoförü mü?
Nasıl? Ne?
Bu adamı öldürmüş olsaydın ki öldürmediğini çok iyi biliyorum. Yani öldürmek için de sağlam nedenlerim var gibi görünüyor. Ki inanmıyorum.
Günaydın arkadaşlar. Bu işi basın el atmadan hemen halletmek zorundayız. Bu arada bir şeyi önemli belirtmemde yarar var. Olayın gerçek nedenini bulan Galip Derviş'e burada hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Olayın gerçek sebebi arkadaşlar intikam.
Teşekkür ederiz Galip abi.
Gerçek sebep bu arkadaşlar. Olayın faili Korsten Emerich. Adam yıllardır kırmızı bültenle aranmış.
Savaş suçlusuymuş. 15 yıl önce Leyla Zaratof'un babasını, kardeşini, nişanlısını öldürmüş.
Ya böyle düşününce Leyla'nın bu cinayeti işlemesi çok da mantıksız gelmiyor. Baksana adam kardeşini, babasını falan öldürmüş. Ya tamam ben Leyla katil demek istemiyorum da.
Tutuklamaktan başka çaremiz yok.
Ama yine de bana bu kanıtlar yeterli gelmiyor. Bence Leyla adamı öldürmedi.
Derviş abi yapma Allah aşkına ya.
Derviş, <laughs> nasıl daha seni ikna edebiliriz ki? Şu kadar delil var, baksana. Yani Leyla'nın cinayet işlediği anı görüntü olarak mı sunalım sana? O görüntüleri seyrettiğinde ne yaparsın sen biliyor musun? Leyla bu cinayeti işlemedi dersin. Arkadaşlar yeteri kadar vakit kaybettik. Hemen harekete geçmemiz lazım.
Abi bir dakika, bir dakika. Bir dakika lütfen. Bir dakika. Yani ben biraz düşüneyim. Yani şimdi elimizdeki bilgilere göre Korson Emery son yolcusunu havaalanından aldı değil mi?
Ne olmuş abi?
Peki Leyla'nın havaalanında işi neydi?